Galibiyet bekliyordum ama herhalde hepimizin beklediğinden çok daha rahat bir karşılaşma oldu.
Evet.
Keyifle izledik. Şunu da söyleyeceğim, hiç istatistikleri dile getirmeyeceğim ama bütün istatistiklerde ezip geçen bir Fenerbahçe var. Elbette rakip 10 kişi kaldı ama 10 kişi kalmayı da zorlayan yine Fenerbahçe'ydi. Beklenenden soğuk havada çok daha sıcak başlayan bir Fenerbahçe vardı. Detaylara gireceğiz ama benim için önemli olan Veli'nin söylediklerinin ışığında da bunu dile getirmek lazım. Oyun artı oyuncu performansı etkisi değerliydi. Talisca'nın ve Kerem'in, Talisca'nın hat-trick'i, Kerem'in attığı açılış golü, bunlar bence önümüzdeki günlerdeki Avrupa maçları için de değerli olacak. Çünkü Tedesco ile ilk günden beri kümülatif olarak yükselen bir Fenerbahçe performansı var. Elbette zaman zaman belki beklenen frekansı bulamayabiliyor ama ileriye ışık veriyor. Bence bu akşam o ışıklardan en neti oldu. Ya şimdi biz burada Fenerbahçe'nin Avrupa kültürünü konuşuyoruz ama hep final oynayabilir, final oynayabilir üzerinden konuşuluyordu. Şimdi o kadar bu konuşulmuyor. Ama Tedesco da gelmeden önce ya galiba olmayacak, geldiğinde bile galiba olmayacaktan daha pozitife dönen bir teknik adam oldu. Bazen hani çok keskin konuşmaktansa görerek kelimeleri seçmek doğru. Tedesco bize o kelimeleri seçtiriyor diye düşünüyorum.